Diyanetle ilgili büyük sorunları hep dillendiriyorum. Şimdi daha büyük bir sorun meydana geldi. O da nedir? Bu işte Osman Hamis denen bir büyük Vehhabi, yani işte ehl-i sünnet e, Maturidiler diyor, ehl-i sünnet değil ama diyor işte onlara biraz yakındır. Bakın bir şeyler ehl-i sünnet değil, böyle bir bozuk adama işte Sakarya müftüsü davet etmiş, Tozlu Camii'nde konuşturmuş, milleti doldurmuş oraya falan. Bunun üzerine bayağı olaylar e, yaşandı. E, ondan sonra e, bu Sultan Gazi taraflarında bir Ma- Mahmut Hasanat diye bir adam, Filistinli. Nasıl cemaat izdiham ediyor, böyle desen ki e, tövbe ya Rabbi, Evliyaullah'tan bizzat gelmiş gibi bütün kabirlere şirk diyor, kabir ziyareti, teberrüke şirk diyor, bunlar müşrik gavur diyor bize. O da e, Sultan Gazi'de cami cami geziyor, kocaman camiler. Biz şu anda Diyanet'te mesela biz konuşamayız, yasaklıyız. Yani e, bizi hiçbir camide konuşturmazlar. Ama bütün Müslümanlara, Maturidilere, Osmanlı'ya, hepimize gavur diyen, milletin karısı kızının ırzı helaldir, namusu bunlar gavur olduğuna göre. Bu manadadır zaten Selefilerin, Vehhabilerin kafası. Bu adamlar e, camilerde cemaat toplamışlar, izdiham videolarını da işte paylaşıyoruz, paylaştık. Camideki o sonra müftülüğü arıyor arkadaş. Diyor ki imam izindeymiş. Ya imam izinde de bu kadar cemaat nereden ilandı, toplandı? Uyuyor musunuz ya? Yani Diyanet tamamen zaten Halis Aydemir kaza namazı yok diyen, efendim Osmanlı'nın rivayet ettiği o Ulu Cami'deki hadisler şirk diyen, e, tamamen ilk on beşte dünya kadar Vehhabi kafası adam var. Yukarıdaki Fetva Kurulu Başkanlığı'nın. E sene anlatıyoruz aylardır. Hadi sene belki olmadı Halis olayını çözeli. E dolu bu kafa. E şimdi yol vermişler bu Vehhabilere. E maalesef yani şimdi Akit Gazetesi'nin çok yanlışları evvelce oldu, hep ikaz ettik. Yine olmuş geçen tabii, o da seneler önce ama e, Abdülvahhab, İbn Abdülvahhab diyelim yani. Vehhabileri kuran İbn Abdülvahhab Zındık Mel'ununun e, kitabı, Kitab-ı Tevhid diye şirk kitabı yani. Kitab-ı Tevhid yüz altmış bin tane bedava dağıtmış yani. E şimdi onun da resmini koyduk işte manşetten. E kardeşim biraz uyanık olun ya. Biz sizi nereye kadar uyandıracağız ya? Uyandırdık uyandırdık din arası diyorlar. Her sene kafanıza bomba yağana kadar akıllamadınız. Senelerce Harun ya Harun ya bu sapık zındık anlattık anlattık anlattık. Adam artık karılarla oynayana kadar anlamadınız ya. Ya ne zaman anlayacaksınız kardeşim ya? yüz altmış bin dağıtıyorsun. Kimin evinde Akit Gazetesi'nin dağıttığı Kitab-ı Tevhid varsa hemen yaksın. İçinde ayet hadise bakmasın. Mahmud Efendi Hazretlerimizin fetvası budur. Kimin evinde Süleyman Ateş'in mealini bulundurmayın dedi. Cemaattan biri dedi ki Efendi Hazretleri ne yapalım onu? Yavuz Selim Kürsüsü'nde. Yakın onu dedi. İçinde ayet hadis de olsa şirk sözleri var. Onun için yakın. Kitab-ı Tevhid şirk kitabıdır.
Vehhabilerin reisin kitabıdır. Akit gazetesinde ben kötü niyetli demiyorum. Ama bir ilmi istişareleri adamı bir hocaya sorun. Bir ehl-i sünnet hocanız yok mu sizin ya? E tabii ki Nurettin Yıldız'a sorarsanız durumunuz bu. Yani Nurettin Yıldız Maturidilere, bizlere bidat ehli diyor. Yine Başvehabi Osman Hamis bile daha ehven davranmış, rahmet okutmuş yani. Osman Hamis diyor ki Maturidiler daha yakın, ehl-i sünnet değil ama diyor, en yakın diyor. Nurettin o kadar da bize lütufta bulunmuyor. Bidat ehli diyor Eş'ari Maturidi. Bütün Türkiye'nin, dünyanın Müslümanlarına. E şimdi sizin hocalarınız bunlar olursa o kitapları dağıtırsınız. Siz niye ehl-i sünnet mi alimler sormuyorsunuz? Bu kitap dağıtırım. Daha evvel ben zaten Mustafa İslamoğlu serüvenim oradan başladı. Tanımıyordum herifi. Akit dağıttı kitabı dediler. Bir bakalım Yahudileşme temayülü. İmam-ı Azamlar Yahudilere meyletmiş diyor kitapta. İmam-ı Azam için. Hayız kadın camiye girmez diyenlere. Bütün müçtehitler Resulullah öyle buyuruyor. Yahudilere meyletmiş diyor adam için. Bir, bir gördüm. Ana, Akit dağıttı. Ya onun için yapmayın, etmeyin bak bu milletin. Şimdi bunlar şu anda takiye yapıyor. Hükümeti methediyor. Tayyip Erdoğan'ı methediyor. Türk bayrağı paylaşıyor. Bu devlete işte dua edin bak sizi barındırıyor diye. Bu, bu dalaverelere inanmayın. Biz bu adamların Arapça konuşmalarını, videolarını YouTube'dan dinliyor, biliyoruz. Bana gönderin. Benim vaktim yok onlarla uğraşma ama o noktayı gönderin bana diyor. Ben bunları kulağımla dinledim. Kulağımla dinledim. Adam Arapça konuşuyor. Ben anlıyorum. Bunlar bize müşrik diyor. Şimdi affedersin, e, ayağıma yer edeyim demek istemiyorum öbür lafı. Hele ayağıma bir yer edeyim bak sonra gör sana ne edeyim demiş. Bunlar şu anda Tayyip Erdoğan'ı, hükümeti, Türkiye'yi bilmem neyi, bayrak bayrak. Biz manyak mıyız ya? Bunlar bize müşrik diyor, Osmanlı ecdadımıza müşrik diyor, bütün türbeleri yıkacağız diyor. beş sene, on sene, on beş sene evvelki sohbetimde de iç savaş, dış savaş tehlikesini görüyorum dedim. Kitabını yazdım üç vasiyetimdi. Bu konuların ben en hassas olan ben. En önce konuşan da ben. Benden evvel kimse konuşmuş değil bu konuları. Ama şimdi e, bütün Suriyelileri de Vahabi demek, Suriye ulemasını Vahabilikle e, itham etmek bu yanlıştır. E, bunların beş bin ulemanın bağlı olduğu, bütün dünya İslam ulemasının başında e, Şura Meclisi'nin başkanı Üsame Rufa Hazretleri, iyi tanıdığımız, iyi görüştüğümüz, Türk devletinin de muhatap aldığı bir insan Suriyelilerle ilgili müftülük bakımından. O zat kendisi bana bunu haber etti. Bu adamları camilerde konuşturmasınlar. Diyanet bu işte hassas olsun. Müftüler çağırıp bunları konuşturuyor veya haberim yok. Nasıl haberin yok ya? Camiler doluyor taşıyor, haberin yok.
E, bu şimdi o zaman burada bir suikast var. Burada kötü bir niyet var. Burada birilerine... Bunların acilen Türkiye'ye girişleri yasaklansın. Hele ki o Mahmut Hasanat, Hasenat yani Hasenat adı, yani Hasenat'a Seyyat. Bize göre adamın adı Seyyat yani. Tamamen bizi şirkle suçlayan bir adam. Bizim camilerimizde konuşup Osmanlı ecdadımıza müşrik diyen adam camilerimizde konuşuyor. Ondan sonra izdiham, izdiham, kapılar böyle izdiham adamın üstüne. Bu adam yarın sokağa çıkın dese çıkmaz mı bunlar? Rüya mı görüyoruz? Videolar ortada. Sultan Gazi pilot bölge ya. Yani sadece Sultan Gazi bölgesini suçlamayalım. İstanbul'da, Türkiye'de bazı illerde ortalama yüzde üç nokta altıya çıkmış selefi. Ama bazı illerde yüzde sekiz, yüzde ona çıkmış. Misaller verildi bazı iller. E işte ben bir video paylaştım. on on iki dakika kadar. E, görüntü de yok, onda da sesim var. O videoyu izleyin. Bu Mahmut Hasanat denen seyyat, mezmum seyyat diyelim ona, mezmum seyyat. Bu adamı e, tanıyın. Ehl-i sünnet bir şey zannetmeyin. Sohbete gideceğim zannetmeyin. Bu adamı tanıyın. Osman Hamis, üf, o kuvvetli. Ya bunların hiçbir, biri Filistinli, biri Kuveyt. Suriyeli meselesi değil bu ama e tabi Arapça anladıkları için Suriyelilerin de halkında çok cahil var. Herkes ulema mı? beş milyon, altı milyon ulema mı yani bunlar? Köylü, rençber, bilmem ne çiftçi adamlar gelmişler. Arapça konuşuyor, Allah, peygamber diyor. E Türk hocaların dediğini anlamıyor, Arapça diye gidiyorlar, doluyorlar camiye yani. Burada çok kötü niyetler var, çok kötü planlar var. Önümüzde karıştırılmak istenen dolaplar var. Agah olalım, uyanık olalım. Sizi Allah uyarıyorum. Benim attığım linkleri dinleyin. Diyanete çok görev düşüyor maalesef. Tamamen görevini ihmal etmiş vaziyetteler. Tamamen ya. Bu ne ya? Hükümet ne yapacak ya? Sana vazife vermiş burada, Diyanetsin ya. Camileri vermişsiniz Vehhabilerin eline. E zaten Türk olsun diyor. Halis Aydemir ne? Kaza namazı yok diyor adam ya. Adam Diyanet'in görevlisi, camide vaaz ediyor. Daha neler? Ayet olsa inkar ederim diyor. Akılla reddederim diyor ya. Hadisler hiçbir hüküm ifade etmedi. Bu adam Diyanet'te ne işi var? Yani içten dıştan altımızı oyuyorlar. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Allah şu Diyanet'in de başına da, ortasına da, sonuna da, imamına, kayyumuna kadar hayırlı sahipler göndersin. Çünkü iyi niyetli olmak yetmiyor. Birileri seni parmağında fırdolayı döndürüp de bu memleketin, vatanın bölünmesine alet ediyorsa sen orada mukassırsın, mesulsün.
Vazifeye gelen mesuliyetini bilecek. Yapamayacağın işi üstlenmeyeceksin kardeşim. O zaman burayı takip edeceksin. Koca koca camiler, kubbeli, minareli, dev gibi alanlar dolmuş taşmış ya. Nerede yaşıyorsunuz ya? Ben Allah için duyurmamı yine yaptım. Ee, uyarılarımızı yaptık. İnşallah. Tabii İFAM da yapmış. Ee, Osman Hamis denen kişi hakkında tehlikeli gençler için falan diyor. İFAM'a da buradan teşekkür ediyorum. Tamam. Bak reddiye yaparsanız ben müteşekkirim. Allah razı olsun. Ama tabii o Mahmut Hasanat'ı bilinmiyor, tanımamış olabilirler. Onu da ben e, patlatayım. Bunları Türkiye girişi yasaklansın. Acil. Devlet büyüklerinden rica ediyorum. Allah rızası için. Bu adamlar Türkiye girişleri yasaklansın. Neden? Camiler dolusu, cemaatler, yollar, izler bu adamların peşine takılıyorsa bu adamların yarın bir e, Yahudi projesi olarak çıkın sokağa deme tehlikeleri büyüktür. Buna dikkat çekiyorum. Videoları izleyin, paylaşın. Bunu da ayrıyetten keseriz sesli. Orada, burada görüntü de var. Orada sesli konuşmalarım var. Allah Teala vatanımızı ve İslam vatanını iç savaştan, dış savaştan muhafaza eylesin. Amin.